Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Kübra Yıldız. Sizlerle bugün çok basit bir şekilde üç boyutlu bir çalışma yapacağız. Bunu yediden yetmişe herkes çok rahatlıkla yapabilir. Emin olun bir yedi yaş grubu bile çok rahat yapabilir. Yeter ki videoyu çok e, güzel bir şekilde takip etsin. E, ressamım arkadaşlar. Kanalımızı yeni açtık. Bu ilk başladığımız çalışmalardan bir tanesi sizlerle paylaştığımız. Bunlara benzer çalışmalar yapabiliriz. Üç boyutlu çalışmaların devamını gelmesini istiyorsanız mutlaka yorum bölümüne lütfen not olarak yazın. Ee, bu arada çizim kağıdımın, çizim masama çizim, kağıdımı sabitledim kağıt bant ile arkadaşlar. Daha sonra da cetvelin gördüğünüz uç kısmına bir tane kağıt bant daha yapıştırdım. Oraya da bir nokta koydum. Yani tek kaçışlı perspektif gibi düşünün. Bunu çok basit de bir çalışma. Ee, te-, tek kaçışlı perspektif de çok basittir. Perspektifi de çok rahatlıkla öğreneceksiniz benimle, merak etmeyin. Ee, zamanla hepsinin videosunu tek tek atıyor olacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oraya sabitliyorum. Sabitledikten sonra dört birim şeklinde bir dört santim olacak şekilde bir kare çizdim. Çizdiğim kareden sonra şu an çizdiğim kısımda iki santim. Sonra bunları birleştiriyorum. Bunlar ucundan çektiğimiz gibi düşünün kısımlar. Video ile ilgili, çizimle ilgili aklınızda soru işaretleri varsa lütfen yorum olarak yazın. Beğenmeyi ve abone olmayı kanalımıza unutmayın lütfen. Bizi destekleyin lütfen ki böyle çalışmaların ve çok daha fazlasının, çok daha iyisinin devamının gelmesi için. Çok hızlı yapabileceğiniz de bir çalışma. Böyle evde sıkılanlar, yani herhangi bir şeyle uğraşmak isteyenler için, yani herkes çok rahatlıkla yapabilir bu çalışmayı. Aslında ben cetvel kullanmam ama perspektif anlatırken zaten göreceksiniz. Cetvel kullanmayı hiç seven bir insan değilim. Cetvel kullanmayı da çok tasnif etmiyorum. Perspektif anlattığımda göreceksiniz. Hiç cetvel kullanmadan size çalışma göstereceğim. Bugünlük herkes yapabilsin diye özellikle cetveli kullandım. Şu an arkadaşlar bir boş bir dolu olacak şekilde gördüğünüz gibi noktalar koydum. Sadece oraları belli aralıklarla tonlayacağız. Tonlama yapacağız, boyayacağız. Siz, ben soft pastel kullandım. Rembrandt'ın ürünü olan altmışlı. Çok kaliteli bir üründür arkadaşlar. Yarım boy benim, bendeki. Gördüğünüz gibi paramparça birçoğu kullanıldığından. Yıllardır kullanıyorum çünkü bu ürünü.
Tavsiye ederim. Almak isteyenler varsa mutlaka tavsiye ederim. Hatta ben de yenisini alacağım muhtemelen. Çünkü kara kalemde vesaire de kullanıyorum ben bu çalışmayı, yani bu boyaları. Soft pastel, yumuşak pastel arkadaşlar. Sizin bu bildiğiniz, yani sizlerin derken hani bilenler bilir ama bilmeyenler için söylüyorum. Okullarda bize öğretilen yağlı boya, yağlı boya dedikleri şey aslında, e, pastel boya dedikleri şey pardon. Pastel boya değil. Onun adı yağlı pastel. Bu da diğeri yumuşak olan kısım, yumuşak pastel. Bu daha toz şeklinde oluyor arkadaşlar. Diğeri birazcık daha yağlı. Biraz alan küçük olduğu için aslında soft pastel çok dağılan bir şey. Siz bunu tabii ki soft pastelle yapmayacaksınız. Herhangi bir kuru boya, keçeli boya, aklınıza ne gelirse, yani gördüğünüz gibi tonlar belli zaten. Hafif kırmızı, aralarında da koyuluk, sonra da açıklık, griler. Başka da bir renge ihtiyacınız yok. O yüzden kuru boyayla da çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir çalışma. Etrafında, kenarında olan lekeler vesaire mutlaka olacaktır sizde de. Onları da silebilirsiniz. Aslında bende olmaz ama dediğim gibi soft pastel kullandığım için ister istemez elle de yaydığımız için küçük alanlarda kenarlara dağılma yapıyor. Onları da sildim ben kalem silgimle. O gördüğünüz kalem silgi Faber-Castell'in daktilo silgisi diye geçer. Malzemelerimi vesaire de ileriki zamanlarda eğer talep ederseniz mutlaka yorumlara yazın ki onları da ekstra paylaşayım sizinle. Yani çalışmayı yapıyoruz arkadaşlar. Çiziyoruz, boyuyoruz, tonluyoruz. Daha sonra da kağıdı belli oranda kesiyoruz. Ve sonuç üç boyutlu harika bir çizim elde edeceğiz hep birlikte. Gördüğünüz gibi. En son arkadaşlar çizimim daha net ve daha canlı olması için, e, daha koyu bir kalemle, yani elimdeki benim sekiz V bir kalem ama siz Faber-Castell'in bu siyah, e, normal kalemi var, onu kullanabilirsiniz, renkli olan. Sıkıntı yaratmaz yani. Elinizde ne varsa koyu olsun yeter ki birazcık daha canlı, belirgin durması için onunla yapabilirsiniz çizgilerini tekrardan. Şu anda da tonlama atıyorum. Dikkat ederseniz tonlamayı özellikle sağda ve aşağıda çektiğimiz, yani uzattığımız yere sadece atıyoruz tonlamayı ki orası böyle küçük kalacak resimde biraz da. Ee, oralar daha böyle altta kaldığı için, üst taraf üstte kaldığı için ışık üstten vurmuş gibi olacak yani mantık olarak. O yüzden altları gölgelendirme yapıyoruz.
Siz elinizde benim gibi kırmızının üstüne hani soft pastel kullandığım için siz normalde kırmızıyı kullanın. Kırmızının bir ton daha koyusunu kullanın. Yani kahverengi olur. Daha sonra üstüne siyahı kullanın ki problem olmasın. Gördüğünüz gibi hafif yan çevirdiğimiz zaman bile kağıdı zaten hemen ortaya çıkıyor. Çok basit üç boyutlu çalışmalar arkadaşlar. Zor değil. Sadece biraz e, sündürme diyelim biz ona. Kullanacağımız şeyi, objeyi neyse onu biraz tutup bir kenarından sündürdüğünüz zaman bu şekilde çalışmayı kağıda döktüğünüz zaman sonra onu belli açıdan baktığınızda tek bir açıdan sadece bu şekilde görünebiliyor ve kağıdın belli bir kısmını kestiğiniz zaman sadece görünebiliyor. Gördüğünüz gibi çok rahatlıkla aslında kağıt üstünde ama yandan baktığınız zaman kağıt üstünde değilmiş gibi duruyor. Altına ufak bir gölge atıyorsunuz. Onun gölgesinin düştüğünü hissini vermek için. Gördüğünüz gibi çalışma ortaya çıktı zaten hemen. Ufak tefek şeyleri kaldı. Bu arada sizlerle işte çizim nasıl başlanır, kağıt, hangi kağıt kullanılır, masaya nasıl oturulur, şövalyede mi kullan yapılmalı resim, yani en temel teknikler nelerdir vesaire aklınıza gelebilecek her şeyi tek tek konu başlık altında toplayıp hepsini sizler için videolar çekeceğim. Hiç resim yapamam diye düşünmeyin. Bütün özgüveninizi çok rahatlıkla yerine getirecek çok güzel motivasyon videoları da çekeceğim. Hiç sıkıntı yapmayın. Doğuştan yetenek diye bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. Yani bunu da şuradan düşünebilirsiniz. Ee, herkes doğuştan yetenekli olmuş olsaydı resimle alakalı, yani ilkokula kadar herkes resim çiziyor. Yani ana sınıfına bir bakın, şu an günümüzde güncel olarak söylüyorum. Bütün yakınınızdaki kardeşleriniz, kuzenleriniz, akrabalarınız, tesadüf denk gelen hepsine bir bakın. Hepsi çok çok seviyor resim yapmayı ve çok da güzel çalışmalar yapıyorlar. Çok da eğlenerek yapıyorlar bunu. Yani bırakın saatlerce resim yaparlar evin içinde. Ama e, bu zamanla yok olan bir şey. Yani tüm Türkiye resim yapmayı bilmiyor gibi görünüyor ama aslında bilebilirdi. Bu bizim sadece eğitim eksikliğimizden kaynaklı. Yani ilkokulda işte öğretmenlerin maalesef ki sisteme mecburen ayak uydurmak zorunda kalmaları bir sebep. Bir sebep de yani e, resmi es geçiyor olmaları. İkincisinde, üçüncüsünde bir sebep de e, okullarda yani sınıf öğretmenlerimizin çok donanımlı olması gerekiyor her anlamda ve her açıda. O yüzden e, onun da bilgisini, eğitimini çok rahatlıkla alması gerekiyor. Yani çocuğa koca kalemlerle yağlı pastelin biliyorsunuz ağızlarını. Onunla hadi öğretmen çiz çocuğum diyor. Yani mümkün değil. Oturup kocaman insan bile oturup çizmeye kalksa çizemez. Çok saçma bir şey zaten bu. Gibi gibi buna benzer bir sürü şey var. Bunları da zamanla anlatacağım size. Şu an gördüğünüz yerden siz de aynı şekilde çiziyorsunuz. Bu arada çizimde. Oralardan da kesiyorsunuz. Bu kadar. Başka da hiçbir özelliği yok yaptığımız çalışmanın. Çok basit bir hile. Kağıtla oynuyoruz yani. Sonra da çalışmamız çıkıyor ortaya. Bu arada ben de doğuştan yetenekli bir insan değilim. Benim ikinci üniversitem resim. Size bahsettiğim gibi tanıtım videosunda detaylı açıklama yapacağım. Ve sonuç. Bence harika oldu. Ne düşünüyorsunuz? Tabii ki imzamı hemen atmam lazım. Kanalımızı, çalışmamızı beğendiyseniz mutlaka hem beğeni olarak beğen butonuna basmayı hem de abone olmayı lütfen unutmayın ki yeni videolar için bize de destek olmuş olursunuz. Sebep olmuş olursunuz. Çok mutlu oluruz. Herkese hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.